Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün de güzel bir farm yapacağız. Yine pazardaydım bildiğiniz üzere. Önceki bölümde de yaklaşık bir 20 M, 27 M'e yakın para kasmıştık. Bugün de inşallah güzel bir şey yapacağız. Tabii sizin desteklerinizle hiç esirgemediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk videoda da beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomuz 500 izlenmiş. Tabii beğenimiz yok ama izlemeniz bile benim için önemli. Yeni başladım biliyorsunuz. İnşallah nice 5000'li 50.000'li videolara diyelim. Uzatmadan başlayalım. Geldim şurada bu redlerden kestim. Bir tane <laughs> çitin attı. Gerçekten güzel. Çok değişik ya bu. Ben burayı çok sevmem ama ne bileyim arada böyle değişiklikler yapıyor. Şu Nightmare slotuna bakmaya geldim. Dolu. Baktım yine her zamanki gibi. Bir tane şundan keseyim dedim. Değişik. Neyse devam ediyorum. Takılacağım biraz daha. Bakalım neler var neler yok. Ona göre bir slotta otururuz. Bire geçmeden önce dedim ki pot depolayalım. Şöyle pot depoladık. Yaklaşık bir 5 M'e yakın pot depoladık. Şimdi şöyle bir tane buz attım buraya. 2.5 M oradan dersek. Bir de dedim şun weapon breaker'ın birini atsak veyahut da weapon değil de ne atalım şuradan 3 tane mesela. Veyahut da hiç uğraşmayalım. Bus'u alalım. Bus tekrar buraya koyalım. 5 tane gemimizi buraya atalım. 5 tane gemimizi kendimize satmış olduk. Bugün bakalım ne kadar farm yapabileceğiz. Şimdi ben 1'e geçiyorum. CZ'ye geçtik. Üstümde 178 coin var. Şu an 100 botumuz, 200 tane manamız var. RP'lerimiz tam. Şimdi ufaktan bir slot bakacağız. Ben baktığımda yine göstereceğim. Mastodonlara geldim. Boş gördüm. Bakalım. Burada birazcık farmlayacağız. Ne kadar durabilirsek diyelim. Çok fazla dayanamadık arkadaşlar oraya da. Sürekli bastılar. Sürekli bir geldiler, bir gittiler. Bir adamla kapıştık deli gibi. Neyse 35 tane kastık. 15 dakika anca durduk zaten. Bir ton pot mana harcadık zaten. Bir de şu Hunter's Bow diye bir şey düştü. Vallahi Iron Bow'un şekline benziyor.
Yani bir şey ediyor mu, para ediyor mu hiç bilmiyorum. O yüzden uğraşmıyorum. Oradan çıkıyorum. Bunu da atıyorum bu tarafa. Şimdi başka bir slot bakacağım. Teşekkürler. SG'lere geldik. Bakalım. Biraz da burada durmaya çalışacağız. Darlayan şu bu olmazsa tabi. Evet arkadaşlar, neredeyse yarım saattir oralardayız. Stone Golem artı Mastodon kesiyorum. Şöyle çıkan çöpleri bir satacağım hemen. Çok da boş bırakmak istemiyorum orayı çünkü hemen dolabiliyor. 1M178K. Bir de RPR'mizi yapalım şuradan hemen. Hemen yine tekrardan gidiyoruz slotumuza. Arkadaşlar farmı burada sonlandırıyorum. Çok darlandık. 1 saat 20 dakikadır farm yapıyoruz. Şöyle bir tane MS'miz var. 2 şerimiz var. Şunları da satayım. <clears throat> Şu an bu şekilde 135 tane Mastodon kanı, 25 tane TS'miz var. 2 tane şerimiz var. 2 M300K'da nakitimiz olmuş. Tabi MS'miz de var. Bir tane MS'ye düştü. Yani şöyle kafadan bir hesaplayalım. 25 tanesi 6M yapıyor. 6 küsür de 6M yapıyor diyelim. Şu 135 tane ne yapıyormuş bakalım. Şöyle. 5M de bu yapıyor. 6, 5, 11. 2,5'da nakit kastık. 11, 12, 13,5 M kasmışız. Artı bir MS'miz var. 2 tane de şelimiz var. Şimdi dedim ki üstümüze boşalsın. Madem arada sırada çöp farmı da yapacağız. Şu 3 MS'mize de girelim. Şurada 2 tane daha MS'miz var. Bunlara da girelim. Burayı mecburen açmıyorum. Bilerek kalsın bunlar diye. İlerleyen zamanda alırız bir tane daha. Açarız, kullanırız. Şunların görevlerini de o şekilde o zaman yapacağım. Şimdi bu 5 MS'mize girelim. Ben sonlarında size göstereceğim arkadaşlar. İlkinden çöp aldık arkadaşlar. İkincisine bakıyoruz. İkincisinden de agalite aldık. Gayet güzel. Üçüncüsünden de çöp arkadaşlar, boş çıktı. Dördüsünü kestik. 4 de çöp attı.
Beşinciyi de kestik. Bu da çöp arkadaşlar. 5'te 1 yaptık. Bir tane agilitimiz var. Arkadaşlar şunu da satıyorum 21 taneyi. Bunu da şey olarak yapacağım. Nakit olarak ekleyeceğim. Maksat üstümüz şu olmasın. Dolu olmasın. Çünkü şurası 200. Şöyle gözünüzün önünde de satayım. Şöyle 787K buradan. Bunu da ekliyorum ben. Burayı çok övdüler arkadaşlar. Ben de dedim bir deneyelim şöyle bir saat. 45 geçe diyelim. Başladık diyelim 45 geçe. Üstümüzde şu lazım olur diye yap. Şunu attık. 3M var. Şunlar var. Başka da bir şeyimiz yok üstümüzde. Şimdi ben başlıyorum ufaktan. Size iyi seyirler. Bakayım. Tam yarım saat. Tam yarım saatte 3 bow'umuz da kırıldı. 4, 4 zaten. Şu da 0. Bu kadar çöpümüz var. 600K'da nakit kasmışız. Bir bakalım yarım saatte ne yapıyormuş. Eskiden çok iyi diyorlardı. 520K oradan. 95K oradan. Hadi 100K diyelim şöyle. 100K. Şimdi bir de RPR'mizi yapalım. Şöyle RPR'mizi de yaptık. Tam 3M'imiz vardı. Bir M200K kasmış, artı 4 tane de apsi gemimiz var. Ama şöyle bir durum. Mana potumuz var ama kırmızı potumuz gerçekten eridi. 100 tane harcadım. Çünkü arada zehir atıyor. Taktiği var mı bilmiyorum ama zehir atıyor. Ayrıyeten sağlamından da vuruyor bazen. O yüzden şu anlık böyle arkadaşlar. Şöyle koydum, ben tekrardan geçiyorum. Bir saate doldurduk. Şunları da çöpler. Bunları bir satalım. BM 270K şuradan. Şunları da alalım. Bir tane de MS aldık. Toplamda bir MS var. 9 tane apsi gemimiz var. 3 M'de nakit kasmışız. FT'ye girdik arkadaşlar. Şu an böyle bakalım, yeni girdik. İnşallah bir şeyler kazanırız. Hala FT'deyiz arkadaşlar. Şu anda yarısında bile değiliz. Daha bizim atak yapma sıramız gelmedi. Biz okçu olduğumuz için, mage olmadığımız için, yani daha doğrusu mage harici bir karakter olduğumuz için, job olduğumuz için böyle biraz bekliyoruz 15 geçeye kadar. Ondan sonra 30.000 exp aldığımız zaman zaten yeşil garanti oluyor arkadaşlar. Başka da söylenecek bir şey var mı bilmiyorum. FT'den çıktık. Bankamıza bırakalım yeşilimizi.
Coin'imizi attık. Yeşilimizi de attık. İki tane de armor seveceğimizi atalım. Şu anlık bu şekilde. Hemen bir JR'ye girelim dedik. Geldik. Burada inşallah zamanın gelmesini bekleyeceğiz. Sıramızı da alacağız. Güzel bir JR inşallah diyoruz. Bakalım. JR'ye girdik. Fakat çok da güzel geçmedi. Ama olsun. Her şey bizim için bir kârdır. Şu an bekleyeceğiz. JR'den çıktık. Bir blue, iki black. Temizinden 3M diyebiliriz. 3.5M diyebiliriz. Onları da yerine koyalım. Onu attık. O diğer tarafa gidecek ama ben ekleyeceğim onu. Evet arkadaşlar, günlük kağıtlarımızı da girelim. İlk Draki'den arkadaşlar hiçbir şey alamadık. İkinciye geçiyoruz hemen. İkinci Draki'den de hiçbir şey alamadık. Üçüncüye geçelim hemen. Bir tane VB aldık. Üçüncüdeyiz. Devam ediyorum. Bir tane MS aldık. Tüm Drakilere girdik arkadaşlar. 3 Draki'den 1 VB, 1 de MS aldık. Evet arkadaşlar, bugün de burada bitirelim. <clears throat> Şöyle bir Weapon Breaker'ımız, bir de Agility'miz var. Agility'ye baktım. Boyları 6.5-7M, senleri de 7.5-8M arası. Şunun ikisine ben 10M diyorum. Direkt kafadan. 1.800 bu, 1.200 de bunlardan var. 2.400 burası, 3M 200K diyelim. Şu da 3250 falan. İşte buraya bir şöyle 13200, 3, 16, 17M diyebiliriz yukarıya. Şununla beraber 17M diyebiliriz. 17M burası ediyor. 6M de bu yapıyor. 17 idi. 6 eklersek 23. Şurası da 7.5M yapıyor. 30.5, 31M. Bugün 31M kasmışız arkadaşlar. Bugün de bu şekilde 31M'le kapatıyoruz. 30M diyelim hatta. 30M'imiz var. 2 şerimiz var. Şurada MS'lerimiz var. 30M burası fakat biz nakitleri saymadık arkadaşlar. Onları da sayalım. Şurada bir 2.5M nakitimiz var. Şurada bir 3M nakitimiz var. Başka da yok. 2.5, 3, 3M, 5.5M nakitimiz var.
Onu hiç saymadım. Pot parası olarak yaptık. 30 M paramız var arkadaşlar. 30 M kasmışız bugün. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beğenip abone olabilirseniz sevinirim. İsterseniz yorum yapabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.